Seyyid Kutub, dokuz Ekim bin dokuz yüz altıda Mısır'da doğmuş, küçük yaşta hafız olmuş ve Kahire'de eğitim almıştır. Mezuniyetinin ardından öğretim görevlisi olarak çalışmış ve edebiyat dünyasında kalemiyle tanınmıştır. bin dokuz yüz kırk sekizde Amerika'ya gönderilmiş, ancak batıdaki ahlaki çöküş onun İhvan-ı Müslimîn'e katılmasına sebep olmuştur. Seyyid Kutub, İslam'ı bir yaşam düzeni olarak görmüş ve yalnızca Allah'ın hükmünü meşru kabul etmiştir. Eserlerindeki fikirlerinden dolayı bin dokuz yüz elli dörtte Cemal Abdünnasır yönetimi tarafından tutuklanmış, ağır işkencelere tabi tutulmuş ve yıllarca hapsedilmiştir. İdam edilmeden önce İhvan-ı Müslimîn'i suçlaması karşılığında affedileceği teklif edilmiştir. Ancak o, ben asla yalan söylemem diyerek teklifi reddetmiştir. Büyük alim Seyyid Kutub, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz altmış altı gecesi La ilahe illallah dediği için idam edilmiştir.